Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kısacık bir vlog arasından sonra normal videolarıma geri döndüm. Tekrardan odamdayım. Tatil bitti, işe geri döndük falan filan. Herkes böyle artık tatil modundan yavaş yavaş sıyrılırken ben de sizlerle indirimden kaptığım alışverişlerin videosunu paylaşmak istedim. Lafı çok uzatmayacağım. Tabii ki Zara, Mango, işte Beymen indirimi, o indirimi, bu indirimi, her şeyden biraz var. Ee, biraz biraz topladım her şeyden. Bu arada şu an odam elli derece falan. Sürekli böyle ve şöyle yapabilirim. Şimdiden bu kız tikli mi? Bu kızı görmeyeli ne oldu demeyin. Hemen arkadaki güzel kıyafetlere geçelim. Şimdi karar veremiyorum. İlk önce çok çok alışveriş yaptığımdan mı başlayayım? Çok çok alışveriş yaptığımdan başlayayım. Ben en iyisi Mango'dan başlayayım. Öncelikle Mango'dan böyle bir elbise aldım. Şöyle şöyle dümdüz. Şurası bir e, böyle bir V dekoltesi var. Dizlerimin biraz üstünde. Bu elbiseyi giydim. Instagram'da fotoğraf paylaştım mı hatırlayamıyorum. Paylaşmadıysam da kesinlikle paylaşırım sizin için. Instagram'dan da beni Özge'nin Dolabı kullanıcı adıyla takip ederseniz bu elbiseyi giydiğim fotoğrafımı paylaşacağım. Ee, bu elbiseyi aslında Mango'daki birçok şeyi, hatta sanırım hepsini giydim. O yüzden tahmini fiyatlar söyleyeceğim ama e, linklerini aşağıya koymaya çalışacağım internet sitesinden bulup. Bu elbise ya altmış beş ya yetmiş liraydı ama bence altmış dört doksandı, yani altmış beş liraydı. Çok beğendim. Ben bu rengi e, bu aralar çok sevmeye başladım. Kendime yakıştırmaya başladım. Bir par- birkaç parçada daha bu rengi göreceksiniz. Bu da böyle bir mango elbiseydi. Daha sonra Mango'dan böyle yeşil bir üst aldım. Tek giymediğim parça bu bence. <laughs> Öyle hatırlıyorum. seksen liradan kırk liraya düşmüş. Yani tam anlamıyla yüzde elli indirim. Ee, bunu da böyle hem e, iş yerinde giyebileceğim hem normal böyle kot şortlarla bile giyebileceğim bir bluz. Altı böyle fırfırlı, yeşil bir tişört. E, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki Zara'dan da birkaç parça şey aldım ama benim için tam anlamıyla indirim Mango'nun yaptığı indirim. Çünkü Zara standart fiyatları iniyor aslında. Çok uçuk fiyatlardan standart fiyatlara iniyor. Yani hak eden fiyatlara iniyor. Yoksa Zara'da belli başlı şey dışında bence o kadar uçuk maksimum fiyatları hak edecek çok fazla parça yok. Ama tabii ki Zara'yı seviyorum.
Daha sonra Mango'dan bu üstü aldım. Bunun düzünü de almıştım ben Mango'dan ama, a, pardon, Zara'dan aldım onu, on dokuz liraydı sezonda. Ee, onun içine de böyle basic tişörtlerle giyiyorum. Bu aralar biliyorsunuz çok fazla trend bunu yapmak. Ben de sevenler arasındayım. yetmiş liradan otuz beş liraya düşmüş. Yine bir yüzde elli indirim fırsatını daha kaçırmadım. Gerçekten ben denedim. İşte H and M'den bir üst almıştım. Onu da göstereceğim birazdan. İkisi harika duruyorlar. O yüzden bunu da bence bir göz atın. Eğer o trendi uygulamayı seviyorsanız ya da denemek isterseniz. Daha sonra böyle bir tulum aldım. Bu böyle çok çok uzun, paçaları bol gelen bir tulum. Ee, çok güzel bir V dekoltesi var. Arkasına hayran kaldım. Neden hayran kaldım derseniz arkası şöyle. Şimdi ben sırt dekoltesini çok seviyorum ama sırt dekoltesinde müthiş derecede bir sütyen sorunu yaşıyorum. Yani iç çamaşırım gözüktü mü, gözükmedi mi, ay göbekten bağlısını mı alayım? Şeffafına tamamen karşıyım zaten. Ne yapacağını bilemeyenlerdenim. Mango buna harika bir çözüm bulmuş. Şuraya bir parça eklemiş. Harika bir pencere yapmış buraya. Çok çok güzel duruyor. Bence önce olabilir yani. Ben çok beğendim. Bir de bunu tabii ki böyle giymek dışında bir de nasıl giyiyorum? İçine beyaz bluzla. Çünkü bu trende taktım. Yani fazlasıyla takıntı yaptım. Böyle spagetti askı gördüğüm anda içine beyaz basic yapıştırıyorum. Abarttım yani, farkındayım. Ben de farkındayım. Daha sonra artık şöyle önümü görün diye birazdan düşeceğim. E, Mango'dan bu pantolonu aldım. Bu pantolon, e, elli liraydı. Bunu da giydim. Hatta bugün işe giderken bunu giydim. elli liraydı. Bu tip pantolonlar otuz beş liraya da vardı. Gerçekten güzeller ama onlar işte siyah gri falandı. Bende de onlardan olduğu için almak istemedim. Kiremit rengimsi bir renk bu. Bunu çok sevdim. Bu arada bir önceki alışveriş videomda, e, anlattığım pembe pantolon vardı ve siz çok sordunuz. Ben Mall of İstanbul'a gittim. Akasya'ya gittim. Hmm. Meydandaki, Meydan A V M'deki Mango'ya gittim. Hepsinde vardı. Renkleriyle birlikte vardı ve o da elli liraya düşmüştü. Aklınızda olsun çünkü bana gerçekten çok çok fazla soran oldu. O yüzden ona da bakabilirsiniz. Pek çok yerde gördüm.
Şöyle bir bakacağım. Mango ile ilgili hep unutuyorum. Hep buradan konuşuyorum böyle. Sonra diyorum ki niye yapmışım bunu? Mango ile ilgili bir şey kalmadı. Zara'ya geçelim o zaman. Ben Zara'dan neredeyse hiçbir şey almadım. Çünkü zaten çok beğendiğim parçaları kaldırmışlardı. Talan edilmişti ve fiyatları hiç de ucuz değildi. Bence en uygun fiyatlı şeyler kot pantolonlardı. Gerçekten güzel pantolonlar normal fiyatlara inmişlerdi. Ama benim de böyle bir ihtiyacım olmadığı için almak istemedim. Peki Zara'dan ne aldım? İki parça aldım. İkisi de aksesuar, kıyafet değiller. Bir tanesi bu çanta. Böyle minnacık, Chanel'in çantalarına benzeyen. Gerçekten minnacık ama, e, denedim, cüzdanı falan sığıyor içine. Böyle, e, şeker bir çanta. Yalnız bunun etiketi kopmuştu. Fişini sakladım o yüzden. E, çantanın fiyatı yetmiş beş lira. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Çok şık bir çanta bence. Hem gece hem gündüz kullanmak için. İsterseniz kısaltıp da kullanabiliyorsunuz. Tamamen Chanel mantığıyla yapılmış. Güzel bir çanta. Ben çok sevdim. Ve Zara'dan aldığım ikinci parçaya, ayakkabıya çok uyuyor. Şuradan alayım hemen ayakkabılarımı. Bu ayakkabılar yüz yirmi liradan yetmiş liraya düşmüşlerdi. Gerçekten güzel bir indirim bir ayakkabı için. Ben biliyorsunuz çok fazla topuklu giymesini sevmiyorum. Ama düz ayakkabıda da şu kadarcık topuk her zaman ayağı rahat ettiriyor. Bunun da böyle metal detayları var. Çantayla da güzel olabileceğini düşündüm. Bir de ben yazın çok fazla beyaz bluz ya da beyaz gömlekle kot pantolon giyiyorum. Güzel olacağını düşündüm. Bunlar da böyle ayakkabılar. Aslında ayakkabılara şimdi girmeyecektim. Ama çantamla ikisi çok güzel uyduğu için şöyle gösterebilmek için, eee, ayakkabıları da şimdi göstermek istedim ama diğer ayakkabıları daha sonra göstereceğim. O yüzden şunu şöyle koyayım. Bakıyorum. H and M'den aldıklarımı göstereyim. H and M'den gerçekten artık hiçbir şey alamıyorum. Neden bilmiyorum ama yani çok kötü olmaya başladılar bence. Eskiden böyle bir tarz bir şeyler getirirlerdi, bir şeyler yaparlardı. Artık hiç öyle şeyler de yapmıyorlar. Ben o yüzden sadece basic, ihtiyaca yönelik alışverişlerimi yapıyorum ve çıkıyorum H and M'den. Bu tişörtü aldım. Fiyatını söyleyeyim, yirmi beş lira. Tam benim istediğim gibi. Boyu da uzundu.
Böyle normal <laughs> beyaz bir, e, tişört. Ben zaten genelde beyaz tişörtlerimi, siyah tişört, yani düz renk tişörtlerimi hep H and M'den alırım. Çünkü seviyorum. Hem terletmiyor hem de gerçekten kaliteli oluyorlar. Bir de H and M'den yirmi liraya şöyle askılı bir bluz aldım. Bu biraz bol böyle. İçinde de kendi astarı var. Ben böyle askılıları seviyorum. Çünkü daha korunaklı oluyor. Yazın böyle sere serpe gezmememizi sağlıyor.
Birazdan düşeceğim.
Twist'e geçmek istiyorum. Ama şu torbadan kurtulayım öncelikle. Çünkü onun sırası değil. Twist'te daha hiçbir yerde indirim yokken indirim başladı. Ben çok şaşırdım. Ama ben zaten alacağım her şeyi Twist'ten aldığım için hep böyle oluyor. Hep ben pahalıya alıyorum, sonra indirime giriyor. Sinir oluyorum. Bu da, e, altmış liradan otuz liraya düşmüş. Bu da yarı yarıya inenlerden. Bakar mısınız unicorn'un tatlılığına? Çok beğendim ben bunu. Gerçekten çok beğendim. Bu da böyle bir bluz. Bunu böyle kırmızı bir eteğim var benim. Nar çiçeği böyle. Onunla giymeyi planlıyorum. Denedim evde, çok güzel oldu. Öyle bir fotoğrafta Instagram'a giyersem koymaya çalışırım. Bu da böyle Twist'ten bir bluzlu unicornlu. O da gitsin. Şimdi diğerlerine geçelim. Şimdi Stradivarius'a geçeceğim ama Stradivarius, Bershka bunlardan çok fazla indirimde bir şey almadım. Hatta bu Stradivarius'tan aldığım parçalar indirim yokken aldığım şeylerdi. Bir tanesi böyle omuzları açık. Böyle bir üst çiçekli lacivert, çok koyu bir lacivert. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. <laughs> Çünkü bayağı oldu bunu alalı. Yani indirim yoktu, öyle düşünün. O zaman aldım ama otuz beş kırk lira arası bir fiyatı vardı. İndirimde kesinlikle çok daha fazla düşmüştür. Ben biliyorsunuz artık böyle tişörtleri, üstleri seviyorum. Omzu açık üstleri. Bunu aldım. Bir de ben gerçekten çok beğendim. Stradivarius'tan böyle bir tayt aldım. Ve benim sevdiğim gibi parlak bir tayt bu. Şöyle parlak bir tayt. elli liraya aldım. Gerçekten güzel. Şuraları falan da güzel. Böyle insanı çok fazla sıkmıyor. Nereden biliyorsunuz derseniz iki kere değiştirdim. Neden değiştirdim? Çünkü hep farkında olmadan lacivertini alıyormuşum. Eve geliyorum lacivert. <laughs> Yani mağazada giyiyorum, bana siyah geliyor, eve geliyorum lacivert. O yüzden sürekli değiştirdiğim için biliyorum. Ama bu taytları tavsiye ederim. Kışa hazırlık yapıyorum. Çünkü çizmelerimle taytlarımı çok özledim. Ben yani özledim onları çok. Keşke geri gelseler. Bershka'dan da, e, on iki doksan beşe böyle bir üst aldım.
Ee, Not Sorry Locals yazıyor üstünde. Şu desenlerini birazcık Moschino'nun desenlerine benzettim. Biliyorsunuz ben Moschino'yu severim. Ama Moschino'nun basic şeyleri dışında e, bana biraz abartılı geliyor. O yüzden ben de böyle <laughs> farklı markaların Moschino'dan esinlenip yaptığı şeyleri giyiyorum. Şöyle göstereyim. Bu da böyle bir üst on iki doksan beşe işte bikiniyle giyebilirim. Normalde giyebilirim. Yani sevdim kısaca. Bence bir bakabilirsiniz basic şeylere. Bershka'daki böyle işte crop toplar falan filan. Normalde bile on iki doksan beşe aldıysam şu an indirim var. Varın siz düşünün. İnsanları alışverişe teşvik ediyorum. Alın verin, <laughs> ekonomiye can verin gibi oldu. Tabii ki kararında yani. Her şeyin bir sınırı var. Ben Mango'da, Zara'da, Zara'da hiçbir şey bulamadım. Mango'da neler çektim bir bilseniz. Özge buna ihtiyacın var mı? Dolabında bundan bir sürü var. Özge yapma, Özge etme. Kendimi dizginledim. Size de tavsiye ediyorum. Ve alışverişe çıkacağınız belliyse eğer kesinlikle böyle dolabınızı bir gözden geçirin. Sonra da mağazaya gittiğinizde bir hop bir flashback yapın. Dönün o dolaba. Çok yarar oluyor gerçekten. Şimdi size birkaç ürün göstereceğim. Ee, isimleri, telaffuzları biraz zor. Ve, e, belki de ilk defa benim kanalımda firmadan gelen birkaç ürün göreceksiniz. Ee, herhangi bir, bir maddi şey için değil, sadece hediye olduğu için kabul ettim. Bir tanesi Shein, She Inside sanırım. Diğeri de Rove. Rom, Rove. Linklerini aşağıya koyacağım. Kıyafetlerini de linklerini aşağıya koyacağım. Ee, aralarından çok çok sevdiklerim de oldu. Hiç sevmediklerim de oldu. Ama bir göz atın bence. Çünkü gerçekten uygun fiyatlı ürünler ve bazıları böyle işte Zara'da, Bershka'da gördüğümüz şeylerin çok benzerleri. Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Bana geldiğinde şurası düşüktü ama bu yapıştırılır, dikilir bir şey. Çok umursamadım. Şu desen bu aralar çok popüler. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Zaten Chiara Ferragni'den sonra da <laughs> umarım böyle okunuyordur. Chiara Ferragni'den sonra da şu göz detayı zaten Illuminati gibi, üçüncü gözümüz gibi bize çakıldı. Ben bunu çok sevdim. E, fakat birazcık yani bu standart beden midir nedir bilmiyorum. Ben bunun içine giremem. Yani giriyorum ama böyle ı, zaten pullu bir şey sıkıyor. Ben bunu buradan kesip başka bir şey yapıştırmayı düşünüyorum. Onu da yaptıktan sonra Instagram'dan ya da video olarak bunu ama gerçekten çok sevdim.
Paylaşırım.
Bu yine böyle omuzları açık bir üst. Buradan böyle bele oturuyor. Ee, krem pantolonlarla, kotlarla ve kot şortlarla gerçekten güzel oluyor. Bunu giydim. Ee, onu giyemem. <laughs> Yani o pullu şeyi gerçekten giyemem. Bir de şu geldi.
Bu da, e, yani ben bunu biraz daha uzun bekliyordum açıkçası. Beni biraz, e, hayal kırıklığına uğrattı. Modelin üstünde de daha uzundu. Tabii böyle şeyler olabiliyor yurt dışı alışverişlerinde. Ama ben bunu mayonun bikinin üstüne falan giyerim yani öylesine. En çok hayal kırıklığına uğradığım ürünü göstereceğim şimdi size. Bu elbiseyi bir mankene bir giydirmişlerdi ki harikaydı. Ama, e, kumaşı beklediğim kadar harika gelmedi. Yine de ben bunu, e, şeyle giydim. Ultra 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 yüksek krem topuklularımla denedim. Gerçekten güzel oluyor. Yani böyle birazcık şaşa katarsanız güzel bir elbise olabiliyor. Ama ben bunu ne yapmayı düşünüyorum? Bunu da bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan kesip bunu tişört yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu detayını çok sevdim. Dediğim gibi hepsine linkini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarım böyleydi. Yani almış olmak için alırsınız birkaç şeyi. Ama şunu gerçekten çok beğendim. Yani buna bayıldım gerçekten. Bunlar da böyleydi. Dediğim gibi linklerini de aşağıdan bulabilirsiniz. Şimdi diğerleriyle devam edelim. Şimdi Victoria's Secret indirimlerini aldıklarıma geçeceğim. Çok fazla şey almadım çünkü birçok şeyim var. Ee, bu arada eğer isterseniz Victoria's Secret'tan indirim döneminde alabileceğiniz, yani normalde de alabileceğiniz ama özellikle indirim döneminde bunları görürseniz kesin alın diyebileceğim birkaç ürün var. Böyle bir video isterseniz onu da aşağı yorum olarak bırakın muhakkak. Şimdi ben bunu görünce gerçekten üzüldüm. Yani bunu normalde alanlara üzüldüm. Bu yüz on liradan yirmi liraya düşmüştü. Bunun içinde ne vardı peki? Bu büyük ihtimalle, e, yılbaşı koleksiyonundan bir hediye setiydi. Öyle tahmin ediyorum. Bunun içinde bir adet makyaj çantası var. Yanında da siyah, simli, normal, gayet standart bir iPhone altı kabı var. Mesaj geldi. Ee, ben işte böyle şeyleri kullandığım için küçük çantaları ve yirmi liraya görünce telefon kabını anneme verdim. Şu an kullanıyor, o yüzden gösteremiyorum. Bunu da ben böyle kullanmak için aldım. Hem işte tatilde falan böyle alıp gezebilirim de. Cüzdan, makyaj çantası, her şeyi yapabilirim diye aldım. yüz on liradan yirmi liraya düşmüştü dediğim gibi. Daha sonra ben, e, Victoria's Secret'ın body lotion'larını çok seviyorum. O yüzden bunun fiyatı da ne kadara düşmüştü? Söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Ama söyleyemiyorum. Çok hışırdadım. yirmi lira civarı bir şeydi bunun fiyatı da. Bu Love Spell. İçinde Cherry Blossom ve, e, şeftali var. Ben bunun vücut parfümünü de kullandım, bitirdim. Çok seviyorum. Bu da Gerçekten çok güzel. Bir de yazın sürekli duş alıp çıktığımız için böyle çok yoğun nemlendiriciler birazcık beni boğuyor. Yani duştan çıkıyorum, nemlendirici sürmem gerekiyor çünkü pul pul dökülüyorum. Ama, e, işte bunu sürünce de çok yağlı olmuyor. O güzel yani, fresh, ferah oluyor. Bu da böyleydi. Son ürünüm de, bunu da bırakayım. Bu makyaj çantası yüz liradan elli liraya düşmüştü. Bana makyaj çantalarım yeterince büyük gelmiyordu. Büyük olanlar da çok büyük geliyordu. Bu tam ideal, istediğim ölçüde bir makyaj çantası ve korunaklı, yani kalın, öyle ince değil. İçinde de küçük bir gözü var. İçini de göstereyim. Şunları atayım. Şöyle. İçinde minnacık bir gözü var. Ben bunu çok sevdim ve elli lira çok pahalı yani Victoria's Secret'ta asla almayacağım şeylerden bir tanesi diyordum makyaj çantası ama ben bunu elli liraya, e, sevdim, yani güzel geldi. O yüzden bunu aldım. Victoria's Secret'tan aldıklarım da bunlardı. Dediğim gibi Victoria's Secret'la ilgili bir video isterseniz onu da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi aksesuarlara geçmek istiyorum. Yani takılar ve ayakkabılar, birkaç tane de çanta. Onları da eklemek istedim. Aslında Mango'nun internet sitesinden sipariş ettiğim çok harika bir çanta da var ama o artık başka bir videoya kaldı gibi gözüküyor. Ya gözüküyor değil, öyle. Mango'nun online sitesinden ilk defa bir ürün aldım ve gerçekten çok güzel geldi. Çok korunaklı geldi. Nasıl aldım? Eve kargo değil, kargo parası ödemek istemediğim için işten eve dönerken sürekli önünden geçtiğim Meydan A V M'deki Mango'ya gelmesini istedim. Tabii ki bu terliklerden, bu meşhur terliklerden ben de almasaydım olmazdı. Ben bunun numarasını çok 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 aradım. kırk numarası hiçbir yerde yoktu. Eskiden çok şanslıydım. Hiç kimse kırk giymezdi ama galiba artık insanların ayakları büyüdü. Bunun böyle çok güzel metal bir top, topuğu <laughs> konuşamadım. Ve burada çok güzel metal bir ayrıntısı var. Ve küçük topuklu olması benim için her şeyden daha önemli. Çok rahat, güzel bir ayakkabı. İçi böyle birazcık pofidik ama bence, e, çok fazla giyildiğinde rahatsız edebilecek bir ayakkabı. Bunu da indirimden elli liraya aldım. Korkmayın, o herkesin aldığı bağcıklı ayakkabıdan almadım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bunu çok sevdim. Yer bayağı şu an <laughs> çöp içinde. Bu aslında bir tablet kılıfı. Şöyle burası böyle yılan desenli. Burada da bir böyle yılanı var. Marc by Marc Jacobs'tan aldım ben bunu. Beymen indiriminden ve altmış beş liraya aldım. Hem el çantası olarak kullanabileceğim hem tabletimi kullanabileceğim çok güzel bir kılıf bu. Aklınızda olsun, ben tablet kılıflarını her zaman portföy çanta olarak kullanıyorum.
Ee, gidip Beymen'den falan da almak zorunda değilsiniz. Bershka'larda falan da çok güzel tablet kılıfları satılıyor ve bence çanta olarak kullanılması gereken kılıflar. Bunu da dediğim gibi altmış beş liraya Beymen indiriminden, e, beymen nokta com'dan değil, Morhipo'nun büyük Beymen indiriminden aldım ben, mağazadan değil. Bu da böyle güzel hem, e, tablet kılıfı hem de el çantası olarak kullanabileceğiniz bir çantaydı. Bunu da Bunu çok uzun zamandır bekliyor. Bunu ben bebek şenliğinden aldım. Aldığım yeri hatırlamıyorum. Ama şöyle bir şey geldi aklıma. Ben bundan yapabilirim. Evet, aldıktan sonra gelmesi hoş olmadı ama bence yapılabilir bir çanta. O yüzden size göstermek istedim. Böyle ananaslı falan bir, e, kılıf bulduğunuzda onu hop böyle kıvırıp şu pomponlardan da artık her yerde satılıyor. Bunu da alabilirsiniz. Etiketi falan hiçbir şey yok. O yüzden bilmiyorum <laughs> nereden aldığımı. Bebek şenliğinden almıştım. Bunu sadece şık bir kendin yap fikri olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Şimdi, e, şöyle bir dakika bir bakacağım. Sadece takılarım kaldığını emin olayım. Sadece takılarım kaldı. Şimdi en çok böyle severek aldığım ürüne geçeceğiz. Daha giymeye kıyamadım. O sizin izlediğiniz Çeşme vlogların olduğu zaman sipariş etmiştim. Yani bayağı oldu. Haziran'ın başında gittim ben Alaçatı'ya. Chiara Ferragni'nin. Bu arada söylemesi çok zor. Gerçekten söylemesi çok zor yani. Bu arada böyle gidip gelip falan konuşuyorum. Vlog'tan alışkanlık oldu sürekli böyle konuşmak. Bu babetleri çok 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 uzun zamandır istiyordum. Ve en sonunda dayanamadım. Ben de aldım.
Öncelikle
Ekonomik açılarından bahsedeyim. Bunu da ben Beymen indiriminden aldım. Ama Beymen'in kendi internet sitesinden aldım. Bu arada şöyle Chiara'nın çok hoş notu da var içinde. Çok özenle, e, hazırlanmış bir paket ve gerçekten bir blogger'ın elinden çıktığı belli oluyor. Yani böyle işini sadece para için yapmayan insanların ürettikleri şeyler de gerçekten güzel oluyor. Ben şimdi size bunun fiyatını söyleyeyim. Ee, beş yüz seksen beş T L'ye aldım. sekiz yüz liraya falan satılıyordu indirimli hali Morhipo'da. Ben Beymen'in kendi internet sitesinden beş yüz seksen beşe aldım. Sürekli böyle <laughs> yapıyorum bunu da tavla gibi. Şöyle çok tatlı iki ayrı şöyle gözlü gözlü Chiara'nın meşhur gözünden oluşan iki tane kılıfı var. Ben bunu böyle seyahat çantamda falan kullanmak için ayırmayı düşünüyorum. Çünkü zaten kılıfı var. Yani muşambası var içinde. Şöyle göstereyim. Tabii ki Özge'nin dolabı böyle bir şey alacaksa pembesini alır.
Aldım yani, yaptım bunu. Çok istiyordum ve yaptım. Sonradan fark ettim ki çakmalarını bile iki yüz elli, iki yüz seksen, üç yüz liraya satıyorlar. Dedim ki tamam, yani ben beş yüz seksen beşe gerçeğini aldıysam normaldir. Bu arada kalıpları da cuk oturuyor. Cuk oturuyor derken ben kırk birini denemiştim. kırk biri, e, böyle kırk kıvamında, öyle söyleyeyim. Benim ayağım kırıldığından beri bir ayağım kırk, bir ayağım kırk bir olarak hayatımı sürdürüyorum. O yüzden mümkün olduğunca böyle geniş kalıplı ayakkabıları almaya çalışıyorum. Bu da kırk bir. Çok tatlı. Gerçekten çok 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 beğendim. Bu da böyle bir ayakkabıydı. Şimdi takılara geçelim. Takılarımın çoğu da Stradivarius'tan sanırım. Takılarımı şöyle göstereyim. Bunlar twist poşetinde ama, e, şey, hepsi Stradivarius'tan. Şöyle koyayım. İlk olarak ne göstereceğim? Hmm. Bunları hepsini size yakından da göstereceğim, ekleyeceğim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küpe var ve ben bunu on liraya aldım yüzde elli indirimden. Gerçekten çok güzel küpeler. Hepsi birbirinden güzel. Yine dayanamadım, bir pin set, yani böyle iğne setinden aldım. Bunlarda indirim yoktu ben alırken. yirmi liraydı. Ee, şöyle koyayım. Dediğim gibi hepsini yakından göstereceğim. Bunların detayını. Araya bir tane H and M karıştı. Onu da göstereyim. Böyle bir, e, çanta aksesuarı, anahtarlık. Papağan, yani papağan evet bu. Gerçekten böyle her yerde. Desen olarak papağan, ananas, flamingo, tropikal desenler her yerde. Benim de sevdiğim desenler biliyorsunuz. Bu çok şık bir aksesuardı. Bunu da H and M'den on iki liraya aldım. Şimdi kolyeler, küpelerle devam edelim. Şu kolyeyi Mango'dan aldım. Ben limon desenini çok seviyorum. Limonu kendisini de çok seviyorum. Ee, biliyorsunuz Dolce Gabbana'nın da en çok kullandığı desen bu sene limon deseni. Bu da altmış liradan kırk liraya düşmüş. yüzde otuz üç otuz dört oranında bir indirim vardı. Bunun küpesi ne vardı ama ben bulamadım. Bulursanız, rastlarsanız, bana da yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten çok beğeniyorum bu deseni. Bir de şöyle bir kolye aldım. Hemen bunun karışıklığını çözeyim. Şöyle isterseniz, e, uzun, isterseniz kısa takabileceğiniz bir kolye. otuz beş liradan on yedi liraya düşmüştü. Bu da yüzde elli indirimdeydi. Hepsini yakından da göstereceğim için çok fazla uzatmıyorum. Ve sanırım artık son kolyeme geçeceğim. Şunu da şöyle bırakayım. Bunu bir kere taktım aslında ama sonra ben bunları, bu tip kolyeleri böyle sakladığım için, e, buna koydum tekrardan. Bu da otuz beş liradan on yedi liraya düşmüştü.
Yine böyle işte ananaslı, kuşlu, böcekli bir kolye. Bunu da Stradivarius'tan aldım. Sanırım e, kıyafet, aksesuar, ayakkabı, çanta alışverişim bu kadardı. Gerçekten bu tarz video çekmeyi özlemişim. Ama vlogun rahatlığı hiçbir şey de yok gerçekten. Çok güzel oluyor yani vlog çekmek. Bir de daha samimi oluyor bence. Ve siz de hep böyle olduğunu söylediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videodan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.